Ben Sebahattin Güven, 1976'nın 28 Mayıs'ında bir dünya güzeli zamanda doğmuşum. Herkes ben sosyeteyim, sosyeteyim der ama asıl sosyete benim. Nişantaşı Doğum Hastanesi'nde doğdum. Çocukluğumuzda Avrupa Yakası diye bir dizi vardı. Orada Burhan Altıntop vardı. Hep derdi ben de sosyeteyim ben. <laughs> Asıl sosyete benim. 6 çocuklu bir ailenin çocuğuyum. Ama en fırlaması bendim yani. Benim kardeşlerim benim kadar çocukluğunu yaşayamamışlardır yani. Ben mesela evden çıkardım. Bütün çocuklar peşime takılırdı. Gezerdik, tozardık, yol bilmezler. Ben onlara çünkü 3-5 yaş büyük yaşlarda olduğum için millet çocuğunu arardı. Bulamayınca bizim eve gelirlerdi. Biz Sebahattin evdeyse çocuklar kaybolmuş diye karakola başvururlardı. Ama Sebahattin evde değilse aa bizim çocuklar Sebo'yla geziyordur derlerdi. Ya çocukluk yıllarımda ben bile kendimi beğenmezdim açıkçası. Ben çok evrim değiştirdim. Şu anki gördüğünüz şeklimin böyle çirkin çingene çocuğu resimli hallerim de var yani. Yani bazen derdim ya ben Allah Allah. Yani bir bakıyorsunuz baby face Sebastian Pinto oluyorum. Bir bakıyorsunuz çingene çocuk Sebahattin Güven oluyorum yani semtim gereği. Çocukluğumda çok güzel anılar biriktirdim. Yani iş hayatında çalışırken el arabaları vardı böyle tek tekerlekli. Onları kullanırdım iş hayatında. Ayna taktırmıştım böyle. Ya sen deli misin derlerdi. Yandan kornaya dadat dadat <laughs> yolda giderken şeyler yapardım. Bisikletim vardı. O zamanın meşhur bisikletleri BMX'ler vardı. Kornalar, yandan aynalar böyle. Hep böyle bir kendime şey yapmışımdır yani. Oradan biri bakınca ay Sebahattin bak işte böyle Sebahattin o şuydu gibi. Biraz herhalde hava atmayı seviyordum galiba gibi. Hani bunu söylemesek de işte öyle oluyor gibi oluyor. Çocukluk zamanlarımızda halı saha takımı kurmuştuk. Murat Kekilli. Bu akşam ben ölürüm dediği popüler zamanlarda yani sağ olsun kendisiyle yaklaşık 15-20 hafta böyle bir halı saha takımı kurarak maçlar yapmıştık.
Şöyle bir anım vardı mesela amcaoğlumla. Karşılıklı ikişerlik maç yapardık. Koşarken bir anda Yılmaz kayboldu. Allah Allah, topa bakıyoruz biz. Yılmaz'a ne oldu derken oradaki çukurdan aşağı düştü Yılmaz. Biz Yılmaz'ı beklerken aa Yılmaz'a bir şey oldu, eğilip bakarken sen oradan çık, alttan da boşluk varmış. Çık git pozisyonun peşine, topun peşine <laughs> tekrar koş, golü kaleye at. Bir gülmekten yıkıldık, biz adamı kolluyoruz, adama bir şey oldu mu diye. Öyle böyle bir anımız olmuştu, hiç ömrüm bile unutmam. Çocukluğum mesela, benim çocukluğumda okul yıllarımda ben bir plastikçide çalışıyordum. Kolye üretirdik, plastik kolyeler. O zamanlar böyle lüks takılar falan yok. Kızlar bana hep mektup yazardı. Sebahattin'ciğim bana 3 tane kolye yarın getirir misin? Sipariş alırdım, <laughs> böyle getirirdim. Eve gelirdim. Annem derdi ki oğlum bu ne ya derdi, bu aşk mektupları gibi. <laughs> Cebimden tonla çıkardı. Şimdi 1996'da askere gidiyorum. İşte Usta Birliği'nde bir komutanımız vardı, Üsteğmen, Türker Üsteğmen'di. Kendisi hasta Fenerbahçeli. Ama bu Türker Üsteğmen'in nöbeti olduğu günler ben kendime nöbet yazdırdım. Çünkü adamın ne yapacağı belli olmuyor. Fenerbahçe maçı seyrediyor. Fenerbahçe kaybederse herkes sürünme modunda. Et, istikamet sağınız, istikamet solunuz falan. Ben de tabii o nöbetçi olacağı günleri bildiğim için hemen diyordum ki bana nöbet yaz kardeşim derdim. Nöbeti yazan arkadaş benim arkadaşım olduğu için. Bir gün onun nöbeti olmadığı gün ama başkasının nöbetini o Türker Üsteğmen üstlenmiş, yani arkadaş olduğu için. Allah'ım bir gördüm karşımda, dedim yandık. O gün de ben de aslında Beşiktaşlıyım. Beşiktaş Fenerbahçe maçı. Bunlar Türker Üsteğmen'in 2-1 öndeydi, yeniyorlardı Fenerbahçe. Şimdi yanlış hatırlıyormuş gibi olmayayım. Şifo Mehmet'imiz vardı. Şifo Mehmet bir gol attı. Top çizgiden girdi girmedi tartışmalı bir maç oldu yani. 2-2 bitti. Türker Üsteğmen tabii kafasından ateşler fışkırıyor böyle. Mesela askerlik 18 ay askerliğimiz bitecek. Ama yani günler geçmiyor askerde. Gurbette gibisiniz. Neyse ki askerliğim bitti, bir bayram gününe denk geldi hani. 2 gün sonra bayram. Herkes de biliyorsunuz otogarlarda otobüslere çok rağbet olur. Saldırır herkes, koşturur yani. Bizim otobüsümüzün biletini arka koltuk almıştık. Aynı koltuğu beşer kişiye satmışlar. Bir türlü kurtulamıyoruz oradan, <laughs> askerlik bitti. Hani gideceğiz de kurtulacağız kafasına düşünüyoruz ama Haydar'la ikimizin şansı mıdır? İkimiz de ayrı gün çıktık.
Aydar mesela askeriyede bir şeysini unutmuştu. Ben dedim bir daha o kapıdan içeri girmem kardeşim, oradan çıkmak için dedim 18 ay bekledim. Yeter ya, ben gidiyorum <laughs> dedim. Gerekirse buradan İstanbul'a yürürüm. Otobüs, çünkü otobüs terminaline gittiğimizde aynı bileti 5 kişi. Ya ben diyorum ayakta da giderim, sıkıntı yok diyorum, ben İstanbul'da otobüse çok ayakta <laughs> binmişliğim vardı diyorum. Onlar da uzun yol olduğu için kabul etmiyorlardı. Böyle anılarımız oldu yani. Günlerimiz oldu. Hayat bayağı bir güzel geçti yani. 46 yaşına kadar çok dolu yaşadım diye düşünüyorum. Mesela makam şoförlüğü için bir başvuruda bulunmuştum. O gün evden çıkıyorum böyle. Oraya gideceğim ama makam şoförlüğüne gideceğiz diye takım elbise giymem gerekiyor böyle. Benim de hiç o güzel takım <laughs> elbiselerim yoktu. Arkadaşım Aytekin diye bir arkadaşım vardı. Dedim ki senin takım elbiselerinden var mı dedim yani. Şundan bir tane giyeyim. Morlu bir takım elbisesi vardı. Onu aldım giydim. Tam evden çıkacağım. Birader de bağırıyor. Mor giydim, morarıp da gelme sakın falan gibi bana espriler <laughs> yapıyordu. Bir çıktım gittim. Hakikaten yani ben hayatımda böyle bir senaryo görmedim yani. Kadıköy'de yanlış hatırlamıyorsam. Kadıköy'de bir kafede oturuyoruz. Kristal büfeydi yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaş geldi dedi işte telefonla karşılıklı konuşuyoruz. Patron dedi işi var, buraya yakın olduğu için buraya gelecek. Niye dedim kafede buluşuyoruz hani gibi iş yeri varken dedim. Dedi ki patron buradaydı, hazır yakın, burası yakınken burada konuşalım. Şeye gidecek bir işi var gibi laflar ederek benim telefonumu aldı elimden. Patron meğerse dolandırıcılarmış. Telefonu kaptığı gibi voltra kaçtı gitti. Çocukluğumda ilk iki yılı türkü söyleyerek geçtim yani. Sonraki 3 yılı <laughs> öğretmenimin çöpünü dökerek geçtim. Tabii ondan sonra ortaokul yılları geldi ama gidemedim maalesef. Her fakir semtte olduğu gibi babam altı nüfusa, altı kardeşe bakıyordu. Aldığı maaş yetersiz olduğu için kendimi iş hayatına atıverdim. Tabii ki iş hayatında da girdiğimde çok meslek değiştirdim. Yani tornacılıktan başladım, sanatkar ol diye sanat, oradan plastikçiliğe geçtim. Plastikçilikten garsonluk derken en son kendime en güzel meslek taksiciliği seçtim. Baktım taksicilik güzel bir iş yani. İstanbul'u turluyorsun, geziyorsun.
Hem para kazanıyorsun, hem insanlarla dertleşiyorsun. Onların dertlerine derman oluyorsun. Benim Allah'a çok şükür hiçbir derdim olmuyordu ama binen müşteri kiminin parası oluyor, kiminin olmuyor. Kimi egosu yüksek. Yani farklı farklı insanlarla tanışıyorsun. Yani dünyayı daha iyi tanıyorsun açıkçası bence yani. Bence insanlara, taksicilere biraz ön yargılı bakacağına herkes 2-3 gün taksicilik yapsın isterim. Hele ki şu anki günümüzde İstanbul'un trafiğinde göz önüne alın. İnsanoğlu özel arabasıyla 2 saat trafikte kalıyor. Çıldırıyor böyle, deliriyor. Ya, taksici, minibüsçü, otobüsçü günde 10 saat, 15 saat trafikte kalan insanlar. Yani karşındaki insanı da empati kurmak lazım aslında. Anlayabilmeli bir insanoğlu. Mesela ben 20'li yaşlara kadar Sebahattin Güven olarak yaşadım. 20'li yaşlarımdan sonra Don Carliano Sebastiano Pinto olarak yaşıyorum yani. Beni bütün Avrupa'da öyle bilirler. Gelen turist arkadaşlar sağ olsunlar. Dünyaya fakir geldim diye üzülüyordum ama iyi ki şu anki ailem, dostlarım, arkadaşlarımla gerçekten çok mutlu bir hayat yaşadım ya. Kırgınlıklarım da oldu ama yine dünyaya gelsem böyle bir hayatımı seçersin deseniz bir daha dünyaya gelmeye konusunda bir düşünceliyim ama gelirsem de yine böyle bir ailem olsun isterdim. Mesela Barış abinin Halil İbrahim Sofrası diye bir şarkısı vardır. İnsanların günümüzde de görüyoruz. Yani tamam belki geçim kavgasından yapıyorlar ama sonuçta bu hareketleri yapıyorlar yani. Çala kaşık her şeye saldırıyorlar. Ben şunu alırım. Payına bir bakıyorsun bir çöp bile kalmıyor yani. Önemli olan bünyeyi doldurmak. Bünyeyi doldurmak demekteki kastım da yani. Adam şu resmi yapıyor, ben bunun daha iyisini yaparım. Hemen gidiyor dükkan açıyor. Ya bir bunun ilmini öğren, şeyini öğren. Yani hızlı girersen bir işe hızlı batar gidersin. Bir yerde bir iş yaparken ufak ufak büyümek lazım. Yavaş yavaş ben bunun daha iyisini yapabilir miyim? El elden üstündür. Ben ona her zaman katılıyorum. Ama önce bilgili olmak lazım. Bu işin ilmini okumak lazım. Benim hayattaki en büyük eksikliğim keşke okusaydım. Benim kafam çünkü çok filozofluğa çalışır ama imkansızlıktan okuyamadığımdan bunun ezikliğini hep yaşamışımdır. Karşımda baksanız boş kutu gözüken insan size tonla akıl veriyor. Ortamın içinde kendini bir havadan havaya sokuyor. Halbuki hiçbir şey bildiği yok. Ben Çok iyi yerlere gelebileceğimi bilen bir insanım ama okumadığımdan, şey yapamadığımdan onun şeyini, hayattaki modum en son şu şarkıyla bitireyim hayattaki modumu. Ortada kuyu var, yandan geç. Fazla da takılma meydanda. Senin de aklın yattı ama inşallah bırakma. Bekletme beni okul kapısında, saçlarını savur ama. Gözümde ışık senden yana. Dur ama kaçma, yanmışsın ateşte oynama.